Bu adamlara dedim otostopla gidelim dedim. Yok dedi, araba geçmez dedi. Şöyle dedi, böyle dedi, buralara getirdi. Otobüs yokmuş. Ne yapacağız? Diyoruz. Yacıkan yanında kamp yapacağız. Kamp. Onur. Selam ver.
Merhaba.
Bu arkadaş Jimmy Jim.
Neredeydin lan?
Fotoğrafçı var ya.
He şu. Tamam.
Biz de yaşlar tayfası hacım. Hazırız, gidiyoruz. Hadi bakalım.
Eyvallah. Ne surat bu herif ya. Ne surat bu herif.
Ha?
Ne surat bu herif.
Tutasıya belinden tutasıya kıvırdı vurdu yere. Aa, ayağım kaydı dedi. Tamam dedi. Bir, bir tane kaydır ayağım önemli değil. Kalk ayağa. Yine, yine vurdu bunu.
Bir daha burada.
Yine vurdu bunu sırtının üstüne. Oldu mu Mehmet? Ya ayağım yine kaydı. Hadi lan işe bak dedim. Yürü yeni yuşak işte seni. Ondan sonra öteki Mehmet'in oğlan Mehmet de yazdılar.
Yorumları alayım.
Vay ben böyle vaziyete. Baksana oğlum. Buz patenine mi geldik? Bak mevzuya bak ya. Bu nedir ya? Balerin miyiz lan biz?
Bu ne?
Oh. Bildiğin otopark yapıyoruz ha.
Çamur temizleme operasyonu. Ayağımıza bakar mısınız?
Bildiğimiz bunlar. Benim dedem git. Dedemin babası falan. Aha bunlar.
Ev yapıyormuş.
Ev yapmışlar. dört artı bir koyda evimiz var bunda.
Bakın. Pardon kanka. Evet. Ben temizlemekle uğraşmıyorum. Zaten geri batacak. Burada garip bir şey bulduk da.
Bilen söylesin ya.
Yazın yorumlara. Bu ne?
Bunu bir oynatsana kanki sopayla. Ne bu? Yumurta acı mı bu bildiğin? Ne oğlum?
Yumurta değil bu.
Bu ne lan?
Olmamış meyve.
Ne alakası var lan?
Vallahi hayvan yemiş sıçmış.
Göster bak geliş yerini şuradan. Bak şuradan. Bak bak. Nasıl ezmiş bak oraya.
Hacı amca buradan atlamış.
Bu tarafa bak görüyor musun? Bacak aram buradan. Böyle.
Çüp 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 çüp. Daha yeni de geçmiş.
Toynaklara bak ama baya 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 derin. İri yani baya delmiş. Bak, bak kaymış deri he. Gitmiş lan deri tamamıyla. Vallahi gitmiş bak hele. Bunu koyuyorsun ayağının altına. Arkasına deliyor. Onu mu? He. Bak kıpkırmızı bak su toplamaya başlamış.
Vurmuyor.
Şöyle koyuyorsun. Şöyle geçiriyorsun. Ben hiç tersi bekliyorum. Yeni ayakkabı aldığınızda öneririm arkadaşlar.
Beyler,
İşte halimiz bu.
yolu çok normal hatırlıyorduk ama çamurlu. Biraz daha uzunmuş hatırladığımızdan. Haritada da öyle gözüküyor zaten. Yorulduk. Daha yolun yarısını geldim.
Hatırladın ne zaman çıkmıştım o yolu? Ne zaman çıkmıştın? Hangi mevsimde?
En son iki yıl önce çıktım.
Hangi mevsim?
O zaman da çamurluydu da. Mayıs falan herhalde. Şimdi Şubat.
Şu an hangi Şubat'tayız değil mi?
Evet.
Şubat'ta çıkıyoruz. Kar yağışla beraber.
İnceden kar yağıyor, güzel.
Muazzam.
Evet.
Haydi.
Wow! Oh, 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 oh!
Duyan yok mu? Yardım edin. Beni sıkıştırdılar.
Oğlum çok pis kar yağıyor lan.
Mahallemizin YouTuber'ını sıkıştırdılar.
La la la, tut beni, tut la.
Kar var lan. Kar olması güzel ya. Ya burada
Çekmedim, biliyorum.
O içeri gel.
Beyler geldik. Şöyle. Kar yağıyor. Çadırlarımızı buraya kuracağız. Yarın elli kişilik bir grup geliyor. Onları tekrar akşam sabahtan alıp akşama doğru buraya yürüteceğiz. Buradan sonra bir köy var. Köye doğru tekrar devam.
Kaç kilometre kaldı?
Buradan beş altı kilometre daha gideceğiz. Çadırları buraya kuruyoruz beyler. Bugün buradayız.
Niye kanyonun yanında değiliz Enes, anlat takipçilerine.
Kanyonun orada acayip şekilde rüzgar var. Aşağıda su var. Sudan gelen soğuk var. Kar var. Bura biraz kuytuda, ormanda. Orman rüzgar engelliyor. Daha ne diyelim size.
Bir de odun rahat bulacağız ya burada.
Burada bir de odun var. Yer yumuşak, orada kayalıktı. O yüzden mütevellit. Sen neydin?
Ben şey tereyağı gezmiş.
Bu tereyağı.
O fıstık.
Şş. Fıstık.
Fıstık. Buyur benim.
Kaşar. Şş, kaşar. Beyler. Dışarı soğuk. Ateş yakmadık. <laughs> Bir çadırın içinde.
Evet, toplandık. Yemeğimizi yiyeceğiz. Ne var orada?
Aynen.
Ondan sonra çıkacağız dışarı, ateşimizi yakacağız. Ama önce karnımız çok aç. Hadi iki ekmek var, bir de ateş var.
Yemek olarak da şöyle bir şey aldık idareten.
Sanki. Evet. Senin yanında bir tane yeşil çanta olacak galiba, deri.
Değil. Enes şunun altında mı acaba?
Şöyle bir şey mi?
He he o aynen direkt o.
Kimse yok içimde.
Eğer ki isterseniz böyle çantalar yoruma yazın. Bunun yapılışını videosunu çekelim size hatta yani. Böyle içine kese bir sürü her şeyinizi koyabiliyoruz.
Deriden.
Suni deriden. Hatta bezden bezden bile yapabilirsiniz yani.
O Decathlon'un şeyleri kimin?
Benim. Gençler burada birazcık kekik var. Birazcık tuzumuz var. Pul biber var az. Pul biberi çok şey yapmayın ama. Hatta kaldırın pul biberi kullanmayın. Onu tarhanaya koyacağız.
Benim tarhana sosu da siz bilirsiniz. Benim tarhanayı beğenmiyorlar ya. Maraş'ta adamın tarhanası beğenmiyor.
Oğlum beğenmiyoruz değil, tadına bakmadık da.
Tipine bakacağız, kararınızı vereceksiniz.
La bıçak var mı? Hı.
İyi lan, dönere benziyor.
Gel gel, burada bir tane buldum. Bu yeni düşmüş galiba.
Oo, hem de ne kral.
Birlikte yapak da dur. Hazır mısın Emre?
Al ver bana acaba, ver bana. Ver boş. Tamamdır.
Hadi üç, iki, bir. Çekil abi. Şöyle bu tarafa geç. Altından geç bu tarafı, ben tutuyorum. Yana it. İt it. İt hacı.
Bir daha, bir daha.
Hop üç. Hadi üç.
Bir daha.
Bir daha bir daha devam.
Şu tarafa çevireceğiz.
Yok yok bu tarafa doğru gitme, gidecek. Oh! Şimdi olduğu yerde bir tur daha gönderdim.
Şöyle tam dik yatsek.
Çıktı o ya, bitti.
Ha?
Bitti.
Tamam, çık çık. Çadırların oradan seslen bize. Çadırların oradan seslen. Daha yeni çıkıyor şeyler. He he.
Siz devam edin. Doğan Başkan bu işi biliyor ya. Ver ateş oduna.
Ver odunu.
Ver odunu ateşe. Kafana gelmesin diye. Tut. Aa! Almayak ya, böyle götürek.
Da böyle böyle durur ya bu şu an bence.
Doğada nasıl sandalye yapılır? Gezmiş arkadaşımız yapıyor. Burada bir, iki, üç, dört tane eşit boylarda sağlam ağaçlar var. iki tane de daha kısa ağaçlar var. Bunları
Şimdi bunu böyle taktığımız zaman, şimdi anlatacağım bunu. Böyle devirmeden duracak. Şuraya önüne de ince ince tahtalar koyup rahat üstüne oturabileceksiniz.
koyup oturacağız. Şurası sırt kısmı değil mi? Şu yerdeki sırt kısmı, bura oturak kısmı.
Evet. Yok. Buraya sırtını yaslıyorsun. Buraya oturuyorsun.
Ha, aynen. Yok.
Burası seni destekliyor.
Ha, öyle mi?
Arkadan ha.
Öyle miydi lan? Aynen.
Yani şuraya da bir bağlayabilirsiniz.
Yo, öbür türlü değil mi?
Öbür türlü ben o gün onu ters kurmuştum.
Ters mi?
Aynen.
Allah Allah. Ha.
Ters kurmuştum. Şezlong gibi oldu o zaman.
<laughs> Daha iyi işte öyle.
Aynen.
Böyle daha rahattı.
Şey buradaki e, tek önemli detay burada. Aslında çok basit yani. Sadece ip ve tahtayla yapıyorsunuz. Yaklaş şuraya iplere. Bak şu alt tahtayı, bunları koyacağınız şu alt tahtayı ön taraftan yapıyorsunuz. Yani bu ağacın ön tarafından yapıyorsunuz. Bu arkada bunu destekleyecek, tutacak olan tahtayı da ters tarafından yapıyorsunuz. Buradan yaptığınızda, bunu böyle bağladığınızda bu düşmeyecek.
Tutuyor.
Zaten oturduğunuzda bu yere böyle girecek iyice, şu arka tarafı, ön tarafı falan öyle sabit kalır.
Gençler son hali bu.
Evet, oldukça rahat oluyor.
Evet, bayağı keyifli.
Sadece ip getiriyorsunuz yanınızda. Bir de
Bir de balta.
Balta.
balta lazım.
Nasıl, rahat mı Onur?
Çok rahat. on numara.
Onur bayağıdır yerde oturuyordu. Şimdi sandalyeye oturttuk.
Rütbe atladık.
Burada çayımız oluyor.
Aslında daha güzel içerikler yaparız da. Hem kameranın uğraşması zor, hem yol bayağı sıkıntılıydı.
Yani aracımız falan yok.
Araç falan yok. Olduğu kadar idare edin. Bugün üç video yapacaktık, bir video oldu. Buradan selam söyleyelim. El sallayın gençler. Abone olmayı unutmayın. See you. Burada bitiriyoruz baba.